Dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa doksan sekiz Sözcü Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sözcü Yayınları sayfa dokuz yüz seksen üç. Aşağıdaki görselleri inceleyelim. Görsellerdeki maddelerde erime veya donma olaylarından hangisinin gerçekleştiğini bulalım. Tespitlerimizi görsellerin altına yazalım. Erime veya donma olayı gerçekleşirken çevresinden ısı alan maddeleri, ısı aldı yazısıyla örnekteki gibi eşleştirelim. Erime veya donma olayı gerçekleşirken çevresine ısı veren maddeleri ise, ısı verdi yazısıyla eşleştirelim. Cevap. dördüncü Sınıf Sözcü Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa doksan sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.